Ve ekonomideki yeni reform süreci derken ne kastetti Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Evet, şimdi tabii aslında bir beklenti yönetimi şu ana kadar baktığımızda çarşamba gününden itibaren bir söylem düzeyinde bir dil var. Yeni bir dönemden, yeni bir makas değişikliğinden söz ediyoruz. Ama bunun da piyasalarda nasıl satın alındığını görüyoruz. Dün konuşmasında yine Sayın Cumhurbaşkanı buna da atıfta bulundu. Yani çarşamba günü o konuşmayı yaptıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan çok hızlı bir şekilde Türkiye'ye yabancı sermaye girişi başladı. Borsaya ya da başka türlü yöntemlerle bildiğim kadarıyla 1 milyar civarında yabancı yatırım çok hızlı bir şekilde giriş yaptı. Yani şu an itibariyle bu bir beklenti yönetimi, çok kısa bir süre içerisinde piyasanın olumlu bir tepki verdiğini görüyoruz. Sadece buradan değil, işte ülke risk primi mesela, bu son derece önemli. 100 puandan fazla düştü. Yani 500'lerden bir söz ederken epeyce bir süredir bu seviyede olan bir risk primi 400'lü seviyelere kadar geriledi. Bu son derece önemliydi. Döviz piyasalarda aynı şekilde doların gerilemesi karşımıza çıktı. Borsanın coşması, borsanın yukarı doğru tekrar yönelmesi karşımıza çıktı. Yani baktığımız zaman şu kısa süre içerisinde bile aslında bu niyet beyanının, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından gündeme getirilen bu niyet beyanının piyasalar tarafından çok pozitif bir şekilde algılandığını görüyoruz.
Evet.
İki tane ayağı var. Yani bir tanesi ekonominin kendi içindeki reformlarla ya da yeni bakış açısıyla ilgili diyebiliriz. Yani nedir bu da? Aslında en basit haliyle kurala dayalı piyasa ekonomisi diye sözünü ettiğimiz, AK Parti geleneğinin de yabancı olmadığı bir politika bu, ekonomi politikası. Buna doğru bir yönelim söz konusu. Güven veren ekonomi, güven veren ekonomi yönetimi, ekonomi yönetimi arasındaki tutarlılık vesaire. Bunlar tabii piyasa algısı açısından son derece önemli. Bir diğeri de bu işin, yani yine Cumhurbaşkanı'nın konuşmasına atfen söylüyoruz. Hukuk reformu. Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül'ün birkaç gündür yaptığı açıklamalar aslında daha önceden beri de Sayın Gül'ün benzer istikamette açıklamaları vardı. Ama bu yeni yönelimde, bu makas değişikliğinde belli ki ona da bir görev düşüyor. O da bu görev doğrultusunda işte mesela adalet yerini bulsun yeter ki kıyamet kopsun gerekirse diye çok iddialı, güçlü cümlelerle bu hukuk reformuyla ilgili bir başlangıç yapmış oldu. Aynı zamanda bu yeni dönem açısından bunu söylüyorum. Yani özünde Türkiye'ye daha fazla yatırım çekmek, Türkiye'nin bu yatırıma ihtiyacı var. Yani kendi tasarrufları, kendi birikimleriyle Türkiye ekonomisi büyümesini sağlıklı bir zeminde yürütemiyor. Yabancı sermayeye ihtiyaç var, yabancı yatırıma ihtiyaç var. Bunun yolu da ekonomide kurala dayalı piyasa ekonomisi, bunun dışında da demokrasi çıtasını yükseltmek, hukuk reformu yapmak, öngörülebilirlik, sürprize açık olmamak. Yani gelecek olan yatırımcı uzun vadeli olarak öngörüde bulunmak ister. Ekonominin temel mantığı bunu gerektiriyor. Bu da hukuktan geçiyor. Yani uzun vadeli yatırım demek hukuk güvencesi anlamına geliyor. Yani biraz önce siz de aktardınız. İşte orada mülkiyet güvencesi gibi bir takım ifadeler kullandı Sayın Cumhurbaşkanı dünkü konuşmasında. Bunlar hepsi uzun vadede güven başlığının altını dolduran kavramlar. Yani yatırım gelecek, kısa vadeli değil uzun vadeli yatırım gerekiyor. Böyle bir ihtiyaç var ekonomiye.
Evet.
Bunun yolu da hukuk güvencesinden geçiyor, mülkiyet güvencesinden geçiyor. İleriye dönük olarak yatırım yapmak isteyecek olan kişiler bu güveni almak istiyorlar. Bunun için de buna dönük olarak bu adımların atıldığını görüyoruz. Bu bir başlangıç, yani devamında da bunun...
Şimdi Sayın Acet, son olarak bu arada şunu da sormak isterim.
Tabii buyurun.
Piyasalar olumlu karşıladı dedik. Şunu da eklemenizi isteyeceğim cevabınıza. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem dışarıya dünkü yapmış olduğu açıklamalarla hem de içeriye, içerideki bürokratlara nasıl bir mesaj vermiş oldu aynı zamanda?
Şimdi temelde Anda Hanım, temeldeki arayış Türkiye'nin görünümünü düzeltmek, Türkiye'yi öngörülebilir, daha öngörülebilir bir ülke haline getirmek, Türkiye'yi sürprize açık olan bir ülke olma durumundan çıkarmak. Bu kavramlar üzerinden düşündüğümüz takdirde bu makas değişikliğini, bu yeni yönelimi, ekonomideki bu yeni yönetimi, yeni dönemi anlayabiliriz diye düşünüyorum. İçeriye dönük de dışarıya dönük de bu mesajların ortak noktası burası. Yani Türkiye'nin yatırıma ihtiyacı var. Türkiye'nin risk priminin düşmesi gerekiyor. Bunun için Türkiye'nin risk primi demek yüksek faizle borçlanmak anlamına gelir. Bütün dünyada eksi faizlerin, yani trilyonlarca dolarlık fonların eksi faizlerde olduğu bir dönemde Türkiye'nin bu fonlardan yararlanması, bu zaten yani bu birkaç günlük avantajdan söz ederken bu birkaç gün içerisindeki bu hızlı, iyimser, olumlu satın alma piyasalar tarafından söz ederken bunun arkasında yani gidecek adres bekleyen fonlar var.
Evet.
Yani işte trilyonlarca dolar gidecek adres bekliyor. Gidecek adres bulmak için de güvenli adres olmak gerekiyor. Güvenli adres olmanız için de bu risk priminin düşmesi gerekiyor. Risk primi düştükçe borçlanma faizleri düşecek demektir. O ülkenin riski azalacak demektir. Yatırım imkanının artacağı anlamına gelecektir.
Evet.
Dolayısıyla yani toplamda içeriye de dışarıya da Cumhurbaşkanı zaten baktığınız zaman gelen mesajların hepsinde bir bir destek niyetini de görüyoruz. İçeriden de dışarıdan da bunu görüyoruz. Tebrik mesajlarından da bunu görüyoruz.
Peki.
Bunu ama arkasının biraz eylemlerle, yani bu söylemin eyleme dönüştürülerek bu güven artırıcı dönemin devam etmesi ihtiyacı var.
Evet, olumlu etkisini de göreceğiz. Önümüzdeki günlerde de öyle görünüyor. Çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını ve yansımalarını değerlendirdi.